Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz ekran başına. Nasılsınız? İyi misiniz? Merakla beklediğinizi biliyorum. Ben de sizi merakla, heyecanla hikaye diyarına götüreceğim. Hazır mısınız? Hazır mısın Alperen, Gülsevim, Ali, Zeynep, Mihrimah? Hadi gidiyoruz. Hadi Zeynep sen de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yel gibi. Derelerden şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarının kapısının önüne. Ama kapımız kapalı. Nasıl açıyorduk çocuklar? Hadi herkes anahtarlarını getirsin. Benim anahtarım burada. Siz de anahtarlarınızı getirin bakalım. Heh, getirdiniz mi? Hadi kapıya takalım. Bugün şıkırt, şukurt diyelim. Olur mu? Hazır mısınız? Anahtarları kapıya taktık. Şıkırt, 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 şıkırt. Şıkırt, şıkırt. Aferin size. Karıştırmadan benim dediğimi tekrar ettiniz. Şimdi bakalım hikaye sandığımızda hangi hikaye var çocuklar? Bugün sandığımızda Türkiye Diyanet Vakfı eserlerinden bir kitap var. Kur'an Bana Ne Diyor? Oku diyor kitabın ismi. Yazarlarımız İbrahim Arpacı ve Sema Çelem. Bakalım Kur'an-ı Kerim bize ne diyor? Çocuklar, bu kitapta tam 10 namaz duası suresi var ve tam 10 hikaye var. Bugünkü hikayemiz hangi dua ile ilgiliymiş? Hadi bakalım başlayalım. Hikayemizin ismi Konuşan Deve. Acaba hangi sureyle ilgili bu konuşan deve?
Hadi oğlum, yat artık, geç oldu. Sabah zaten zor uyanıyorsun. Annesi bunu ikinci kez söylemişti Sezer'e. Elindeki kitabı bıraktı. Masasından kalkıp yatağına uzandı. Aklı elinden düşürmediği kitaptaydı. En yakın arkadaşı Mustafa doğum gününde hediye etmişti bu kitabı. Sevgili Peygamberimiz serisinin ilkiydi ve Peygamberimizin çocukluğunu anlatıyordu. Mekke'de doğmuş, öksüz ve yetim büyümüş. Çok güvenilirmiş. Hazreti Peygamber için söylenen her şey onu çok etkilemişti. Kendini o günlerde Peygamberimizin yaşadığı şehirde hayal etmeye başladı. Bu arada etrafından gelen seslerle irkildi. Aa, o da ne? Şu deve konuşuyor galiba. Hey Bulut kardeş, uyan artık, veda zamanı geldi. Hazırlıklar tamamlandı. Birkaç ay yokum buralarda. Oo, neredeyse öğlen olmuş. Güneş ne kadar da yükselmiş. Beni neden uyandırmadın Güneş? Yanından geçerken selam verdim, seslendim. Ama öyle derin uyuyordum ki. Hep şu kervan yüzünden günlerdir hazırlık yapıyorlar. Bütün gece onların sesinden dolayı uyuyamadım. Gürültü yapıyorlar. Bulut bunları söylerken hala esniyordu. Deve ona baktı ve hak vermişti. Ah Bulut kardeş, bu insanların telaşı bizi de yoruyor. Fakat görevimiz onlara hizmet olsun diye sesimizi çıkarmamak. Güneş hepsinden daha tecrübeliydi. Burası Mekke. Misafiri, yolcusu hiç bitmez. Yılın her günü başka bir kabile gelir. Kabe'deki putlarını ziyaret etmek ister. Ama bu seferki bir kervan. Şam'a gideceklermiş. Kureyş'in adeti böyle. Kışın Yemen'e, yazın Suriye tarafına götürürler satacak mallarını. Bulut aşağıdaki kalabalığa şaşkınlıkla bakarak daha önce hiç bu kadar büyüğünü görmemiştim. Baksanıza ne kadar çok deve var. Hepsinin de sırtı yüklü. Şu köpeklere bak. Kervandakilerin heyecanını sanki onlar da yaşıyormuş gibiler. Oradan oraya koşturup duruyorlar. Deve kardeş yüklenen eşyaların üzerine oturmuş sessiz sakin bekleyen şu çocuk kim? Herhalde babası yolcular arasında. Deve uzun boynunu Bulut'un işaret ettiği yöne doğru çevirdi ve çocuğu gördü. Yok yok, o yetim bir çocuk. Adı Muhammed. Babası o daha doğmadan öldü. Annesini ve dedesini de kaybedince amcası Ebu Talib'in yanında yaşamaya devam etti. Amcası ona o kadar düşkün ki yolculukları çıkarken onu da götürür yanında. Bulut 9 yaşında herhalde. Nasıl dayanıyor bu kervan yolculuğuna?
Çok akıllı, sağlıklı bir çocuk. Herkes onu çok seviyor. Kimseye bir zararı yok. Ben taşırım onu sırtımda, dedi deve. Sezer bu tatlı sohbete kendini öylesine kaptırmıştı ki annesinin sesini duymuyordu. Oğlum, ışık açık uyuyamazsın. Hadi yatağına gir, üzerini örteyim. Sezer üzgün bir şekilde dururken rüyada olduğunu anlayamamıştı. Hiç konuşmadan gözlerini kapattı. Belki rüyanın devamını görebilirdi. İstediği olmadı. Ancak okula giderken bile gördüğü rüyanın etkisinden kurtulamadı. Yolda rüyasını anlatmaya karar verdi. Annesi onu ilgiyle dinledi. Can yavrum, okudukların nasıl da rüyana girmiş, deyip Sezer'in başını okşadı. Evet, Peygamberimizin soyu olan Kureyş kabilesi Kabe'nin yanında yaşıyorlardı. Onun bakımını da üstlenmişlerdi. Allah'ın evine gelen misafirlerle ilgilenir, onlara yardımcı olurlardı. Bu sayede zengin de oldular. Üstelik de diğer insanların can güvenliği olmadığı için çıkamadıkları ticaret yolculuklarına sırf Kabe'nin hatırına çıkabiliyorlardı. Onlara güvenlik de sağlıyorlardı. Kimse onlara dokunmazdı. Allah, Hazreti Muhammed'i insanlığa yalnız Allah'a kulluk etsinler, putlara tapmasınlar diye uyarıcı olarak gönderince en çok onlar karşı çıktılar. İnanmadılar, hakaret ettiler. Yalancısın, şairsin, uyduruyorsun dediler. Kabilesi Peygamberimizin ne kadar güvenilir olduğunu biliyordu. Ona Emin lakabını kendileri takmıştı. Ama sevgili peygamberimize en çok eziyeti Kureyş kabilesinden bazıları etmişti. Halbuki Allah onlara özel haberler göndermişti. Kureyş'i ısındırıp alıştırdığı, onlar için Yemen'e ve yazın Şam'a yaptıkları yolculuğa ısındırıp alıştırdıkları için Kureyş'te kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve onları koruyan, emin kılan bu Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Sezer, annesinin okuduğu ayetleri daha önce din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde duymuştu. Öğretmenleri her hafta bir namaz suresini ezberlemesini isterlerdi. O hafta hangi sure ezberlenecekse hep birlikte anlamını okurlardı. Bu hafta sıra Kafirun suresinde olduğuna göre 2 hafta önce Kureyş suresini okumuş olmalılardı. Biraz düşündü, surelerin sırasında emin olamadı. Yolun ortasında durmuş, Fil, Maun, Kureyş diye saymaya başlamıştı ki yaşlı bir amcanın uyarısıyla kendine geldi. Yavrucuğum, kenara çekilir misin? Sezer sağına soluna bakındı. Hemen amcaya yol verdi. Ama surelerin sırası biraz karışmıştı.
Hangisi doğru anne? Fil, Kevser, Maun diye sıralasam da geçen hafta Kureyş suresini ezberlemiş olmalıyım. Ama geçen hafta biz Kevser suresini ezberledik. Annesi onun bu haline çok güldü. Sezer'in meraklı bakışı hoşuna gitti. Bu sorunu cevaplayacağım tatlım. Akşam eve döndüğümüzde birlikte Kur'an-ı Kerim'i açacağız. Böylece ezberlediğin sureleri tekrar etmiş olursun. Şimdi hızlan biraz da bu çalan zil senin zilin. Tamam anne, dedi Sezer ve okulun bahçe kapısından hızlıca içeri girdi. Şimdi tek düşündüğü öğretmeninden önce sınıfa girmekti. Evet çocuklar, bugünkü hikayemiz Kureyş suresiydi. Kureyş suresi Peygamberimizin akrabalarını anlatıyor. Yani Kureyş kabilesini. Bugün hikayemiz burada bitti. Bir dahaki hikaye saatine kadar Allah'a emanet olun çocuklar. Kendinize iyi bakın. Gökten 3 elma düştü. Biri siz tatlı çocuklara, diğeri hikaye anlatıcısı Havva ablanıza. Üçüncüsü ise Peygamberimizi koruyup gözeten dedesi, amcası, en yakın akrabalarına. Afiyet bal şeker olsun. Allah'a emanet olun.